Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ve iki Temmuz bültenini değerlendireceğiz. Ee, milli takımımızın da maçı var Avusturya ile. <coughs> Ee, güzel maçlar var açıkçası zaten geçen sefer de, geçen videoda daha doğrusu çok güzeldi. Yani ayı yirmi dokuzunda yirmi dokuzda otuz arası muazzam bir e, artış yaptık. Güzel yüksek oranlardan aldık. Bugün de sizlerle e, bir ve iki Temmuz'u değerlendireceğiz. E, yeni ayda yeni e, güzel e, kazançlı olması dileğiyle e, ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. V I P gruplarımız için ayrıyetten e, ana ekranda gözüken telefon numarasıyla Telegram kullanıcı adına yazabilirsiniz V I P grubu için. E, orada da güzel katlıyoruz. E, bilmiyorum, videoda belki yer veririm. Hani e, bizim yaptığımız kuponlar vesaire. Onlara bakalım, şey yaparız, sıkıntı yok. Ee, bu arada yeni gelenler abone olup like atarsa sevinirim. Yorumlar kısmında da kendi fikirlerinizi yazarsanız e, değerlendirebiliriz ekstra olarak. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde geçelim, sizi sıkmamaya çalışacağız. İlk maçımız Fransa-Belçika. Burada tabii ki de e, Fransa biraz e, şey başladı yani normal, hani beklentinin altında başlamıştı açıkçası gruplarda vesaire. Aynı İngiltere gibi. İngiltere dün zaten son dakikalarda Bellingham'ın attığı golle sonra uzatmaların başlangıcında Harry Kane'in kafa golünden sonra maç iki bir şeklinde İngiltere tarafına e, gitmişti. Burada Fransa yer vermeyecektir diye düşünüyorum. İlk tercihim e, Fransa'nın e, yarı kazanır. Yani ev sahibi yarı kazanır tercihi bir kırk iki oranıyla değerlendirebiliriz. Ana tercihimdir. E, ideal tercihim ise direkt Fransa kazanır. Maç sonu bir, bir seksen dört oranıyla değerlendirebiliriz. Bir sonraki maçımıza geçtik. Portekiz Slovenya. Burada tabii Portekiz bizim e, gruptaydı. Onlar da altı puanla lider olarak çıktı. Burada e, bu maçta Portekiz kazanır ama nasıl kazanır? Biz şu, şu şekilde alacağız. Biraz da ideale kaçtım açıkçası. iki üç gol arası. Arkadaşlar iki üç gol arası e, muazzam bence, net böyle iki sıfır ayarında bir maç olabilir. E, Ronaldo da gol atabilir yurt dışındakiler vesaire ya da bizde açık mı bilmiyorum. Ronaldo gol atar. Bilmiyorum. Onu bakarsınız, Ronaldo gol atabilir bence. E, maç şey iki üç gol aralığında kalabileceğini düşünüyorum. Oran da bir doksan dört. Maçın da biraz çekişme böyle kart yönünden falan geçebilir. Yani dört buçuk kart üst. Yani e, kartlardan da yani beş tane kart çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, bir seksen yedi oranı var onun da. Dilerseniz bunu da ekstra e, tercihlerde ya da kombinelerde değerlendirebilirsiniz.
E, pazartesi salıya bağlayan gecede A B D Uruguay karşılaşması var. Uruguay iyi gidiyor açıkçası. Ben burada iki takımın da birbirine gol atmasını muhtemel görüyor, görüyorum. İdealden karşılıklı gol varı aldım. bir yetmiş dört gibi bir oranla. Zaten biliyorsunuz milli takım maçlarında e, yüksek oranlar hedefliyoruz. Karşılıklı gol var ana tercihimdir. Zaten tek tercihimdir. Bilginiz olsun. Bir diğer maçımız yine aynı saatte e, gece dörtte Bolivya Panama maçı var. E, burada Bolivya çok kötü olduğundan dolayı ben Panama'nın direkt galibiyetine gittim. Panama'da e, geçen maçta e, A B D'nin kırmızı karttan sonra Panama maçı çevirmişti. Zor da olsa iki bir almıştı maçı. E, biz de o maçtan canlıdan Panama'nın ikinci golünü almıştık. bir seksen civarında bir oranı vardı. Hatta bir doksan. E, V I P grupta orada kazanmıştık. Burada da Panama'dan direkt bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Direkt maç sonu iki, e, bir elli bir oranıyla değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. E, siz de aynı fikirdeyseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi ayın ikisine geçtik. Tabii şu, e, gece maçları yine gözüküyor. Onları geçtik. Romanya Hollanda e, gözüküyor dediğim neyse, zaten ben Maçkolik'ten artık çekmediğim için gözükmüyor. Kafa, kafa gitti bir an. Neyse. Romanya Hollanda saat on dokuzda oynanacak bir maç. E, burada da benim beklentim Hollanda, yani Romanya tam e, gruptan çıktı. Çok güzel bir şekilde çıktı. Ama Hollanda burada yer vermeyecektir diye düşünüyorum. E, Hollanda'nın iki golü bence mantıklıdır. Deplasman bir buçuk üst, e, bir elli bir oranıyla değerlendirilebilir. Çünkü Romanya da burada atabilir. O yüzden Hollanda bence iki gol atacaktır diye düşünüyorum. Ee, o zaman maçı da geçtik. Hızlı şekilde geçiyorum zaten. Fazla detaya girmeden, e, siz de hem sıkılmayın. Rahat bir şekilde, e, az maç var zaten. Fazla detaya girmeden direkt, e, geçiyoruz. Ve milli takımımızın maçı inşallah da geçeceğiz son on altı turunu. E, şey son on altıyı geçeceğiz inşallah. Bakalım. E, hazırlık maçında Avusturya bize altı tane atmıştı. Hazırlık maçı ama yine de altı tane yenilmez diye düşünebilirsiniz. E, haklısınız da. Şimdi ben o kadar tabii yani sanmıyorum öyle bir şey olacağını çünkü ama işte cezalılarımız var vesaire vesaire. Ben yine de burada direkt tek tercihim karşılıklı gol var olacaktır. İki takım da birbirine gol atacaktır diye düşünüyorum. İnşallah milli takımımız da burayı da geçecektir. İnşallah. Hadi bakalım. Karşılıklı gol var bir altmış beş oranında değerlendirdim ben de. Ee, o zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, hızlı bir şekilde bitirdik. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarda da kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Teşekkürler, bol şanslar. Görüşmek üzere.